Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Dikili Bağımsız Belediye Başkan Adayı Doktor Kemal Doyuran bu akşam kapalı pazar yerinde vatandaşlarla, seçmenlerle bir araya gelerek kalabalık bir halk topluluğuna projeleri hakkında bilgiler sundu.
Doktor Kemal Doyuran. Önce insan, sonra başkan. Ne ezen, ne ezilen, kardeşin sesi. Doktor Kemal Doyuran geliyor. Önce flaşlarımızı yakalım lütfen. Bir Dikili bizi görsün. Tüm flaşları yakalım. Haydi Dikili, göster kendini. Halkın adayı. Kardeşçe bir düzen için Doktor Kemal Doyuran geldi. Flaşlar havada, çok güzel. Halkın adayı, halkın sesi, Doktor Kemal Doyuran. Önce insan, sonra başkan. Ne ezen, ne ezilen, kardeş.
Halkının güzel insanları, demokrasiye inanan, laikliği bilen, vatanına, bayrağına, Atatürk'e aşık, Dikili'nin özel insanları, hoş geldiniz. Büyüyerek devam ediyor. En çok korktuklarını yapıyoruz. Birleşiyoruz, birleşiyoruz ve her gün daha güçlenerek geliyoruz. Daha, daha, daha. Dikili anlatılırken rantın yeri büyük bir pasta gibi anlatılmayacak. Dikili böyle anılmayacak. Ben geldiğimde Dikili maviliğiyle, doğasıyla tanınacak, güzelliğiyle. Aile şirketi olarak görmemelidir. Belediye halk ile, halkçılık ile yönetilmelidir.
Söylediğim gibi aile şirketi gibi değil, devlet kurumu gibi yönetilmelidir. Devlet! Kendi çıkarları için değil, halkın çıkarları için yönetmelidir. Halkın! 1995 yılından beri doktorluk yaptım. Çeşitli sağlık ocakları, ASM'ler yönettim. Hiçbir hastam tarafından şikayet edilmedim. Yönettiğim hiçbir kurum zarara uğramadı bugüne kadar. Belediyecilik yıkmak değil, yapmaktır. Burada devlet yönetiyoruz. Belediye halkın malıdır. Bunu bir şirket gibi, hatta kendi şirketin gibi yönetemezsin. Belediyeyi yönetemedin. Ben layıkıyla yöneteceğim. Akrabamı müdür yapayım, teknisyeni şef yapayım, arkadaşımı yönetici yapayım, ilçe başkanı da benden olsun, kuzenimi de oraya yerleştireyim ile olmaz, olmadı da. Benim kadrolarımda belediye üst düzey yöneticilerinin bilgili, yetenekli, bu işi layıkıyla yapacak insanlar olduğunu göreceksiniz. Benim dönemimde belediyenin yüzü gülecek, personelin yüzü gülecek, halkın yüzü gülecek, halkın! Şeyler büyümüş ki birkaç sene önce ortak olduğum bir kişi söyledi bana. 5 sene sonra Dikili'de herkes bana abi deyip biat edecek demişsin. Tam bu senin tarzın. Unutma, böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var Allah!
Dünyaya geldik.
Bu güzel halk, bu bilinçli halk, bu dikili halkı kimseye biat etmez, kimseye.
Bir kere kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe.
Arkadaşınızı bana canınızı emanet ettiniz. Belediyeyi de emanet edecek misiniz? Söz mü? Dayatma adaylara karşıdır. Yolculuğumuz halkını hiçe sayanlara karşıdır. Yolumuz Atatürk'ün, demokrasinin, özgürlüğün yoludur. Özgürlük! Şimdi rantçı arkadaşa halkın sizin sorularınızı sormaya başlıyorum. Her akşam soracağım. Pandemi zamanında tüm belediye başkanları sahra hastaneleri açarken sen sağlık merkezini neden kapattın? Sen halkçı başkan değil misin? Niye kiraya verdin? Niye kapattın? Halkın ekmeğini elinden neden aldın? Hangi müteahhitlerden, neyin karşılığında sürekli sen ve arkadaşlarına daire tapuları çıkmaktadır? Bu şekilde daire aldın mı? Kaç tane aldın? Meclis üyesi olduğun yıllarda satışına karşı çıktın. Uzunburun'daki arsaları sattın. Kimlere sattın? Nakit mi ödediler? Yoksa beton ve benzeri mal karşılığında mı ödediler? Aldığın paraları ne yaptın? Nerede kullandın? En iyi yönetecek başkan da bağımsız başkandır. Bağımsız başkan ya da partili başkan arasında belediye gelirleri açısından hiçbir fark yoktur. Yani hangi partiden olursan ol, ister bağımsız ol, ister partili, şu parti bu parti ol, belediyeye aynı gelir gelir. Bu konuda da dedikodular yapıyormuşsun. Hiçbir parti belediye başkanına maddi destek yapmaz. Doğal olarak partili ya da bağımsız adayın gelirleri aynıdır. Aynı para gelir belediyeye.
Devletten gelen paylar dışında belediyenin gelirleri şunlardır. Vergi ve harç gelirleri, harcamalara katılma payları, mülkiyet gelirlerinden bağış ve yardımlardan gelen gelirler. Bunlar belediyenin kaynakları. Bağımsız da olsa var, bağımlı da olsa var senin gibi. İyi bir başkanın finansmanı iyi yönetir. İlçeyi en üst refah düzeyine taşır. İyi bir belediye başkanı. Senin yapamadığın gibi. İki başkan arasında gider olarak fark vardır. Hem de çok büyük fark vardır. Öncelikle temsil giderleri. Yani yemek, içmek, gezmek, yedirmek, içirmek, gezdirmek. Bu bende olmayacak ama sende var. Bağımsız belediye üst yönetimden gelen talimatlara uymak zorunda değil. Asla. Bana hiçbir yönetim talimat veremeyecek. Şu arsayı şuna ver, şunu şuna yap diyemeyecek. Oysa bağımlı belediye bu talimatlara her zaman uymak zorundadır. Mal varlığını açıklamanı bekliyoruz. Bu kadar zor mu ya? Bu kadar mı zor? Belediye başkanı olduktan sonra nasıl bir servet edindin ki açıklayamıyorsun. Açıklayamıyor, yok. Oysa ben dün açıkladım. Ben halkın başkanı olarak peşindeyim. Asla yakanı bırakmayacağım. Projelerimizden bahsedelim. Hava soğuk, sizleri çok üşütmeyelim. Afet Evi projemiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ilçemiz deprem kuşağında. Konum olarak zor bir yerdeyiz. Allah korusun. Deprem anında ya vatandaşlarımız yardım gelene kadar mağdur kalmayacak. Belediyedeki atıl durumda olan iki depoda çadır, konserve, bebek bezi, sağlık kitleri hazır olacak ve bunlar esnafla el ele kampanyası ile hazır olacak. Bizde olmaz, dışarıda olur. Yardım eli uzatılacak. Deprem kurtarma ekibi Dikili'de kurulacak. Bizde olmaz, komşuda olur. Depreme Dikili hazır olacak dostlar.
Kadınlarımız bizim için çok önemli. Kadın sığınma evi. Geçen dönemde sözü verilip yapılmayan kadın sığınma evi. Benim dönemimde mutlaka yapılacak arkadaşlar. Her türlü şiddete maruz kalan kadınlarımız kendini yalnız hissetmeyecekler. Her daim onların yanında olup yaralarını beraber saracağız. Tüm halk plajlarında şemsiye, şezlong, tuvaletler ücretsiz olacak. Açacağımız büfelerdeki yiyecek içecekler maliyetine olacak. Halkın plajları halkın olacak. Projemizin adı Gülümse Yeter. Plajlarda para değil, gülümseme geçecek. Ayın 22'si. Biz yine meydanlardayız. Hani diyordu ya ayın 15'ini göremezler. Daha önce de söylediğim gibi 10 yıl değil, 10 gün değil, 10 yıl Dikili'nin geleceği için ben yorulmadan meydanlarda olurum. Tarıma katkıyla, çiftçiliğe ve hayvancılığa katkıyla, balıkçıya, esnafa katkıyla yeni iş imkanları yaratarak Dikili'ye Türkiye'nin refah düzeyinin en yüksek ilçesi yapacağım. Söz! Atıyorlar. İftiralar atıyorlar. Bin bir iftiraya, yalanlara inanmayın. Kalbimizde atamız, kalbimizde atamız, elimizde bayrağımız, yüreğimizde devletimiz var. Bizi kimse yıkamaz, yıkamaz. Çok yakında dostlar. 31 Mart'ta egoya, kibire son veriyor muyuz? Söz mü? Son mu? Muhteşemsiniz. Bir devri kapatıp benimle yeni bir devir açmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Yerimiz en solda, pardon en sağda, pusulanın sonunda en alttayız. Var mı görüntümüz? Yok. Pusuladaki yerimiz pusulanın en sağında, altta. Dostlar, kardeşler, yanımda halk, yukarıda hak varken mutlaka bu seçimi kazanacağız.
Olacak yerlerin en sonundaki yer. Adım yazıyor, Kemal Doyuran yazıyor. Bunu özellikle herkese anlatalım. Pusulanın en sonu, en altı. Yerin burası. Sağ olun, var olun. Sağlıkla, dostlukla, kardeşlikle, barışla kalın, özgürlükle kalın. Onlara çiçekle, barışla gideceğiz dostlar. Kavga, gürültü asla olmayacak bizde. Biz barışın insanlarıyız. Aynı yoldan tekrar yürüyerek seçim ofisine gidiyoruz. Kardeşlikle, dostlukla, barışla, özgürlükle kalın Dikili. Hoşça kalın.
Senden kötü laf duymadım, ayağına taş gelmesin. Güzel baktın gözlerime taş gelmesin, ayağına taş gelmesin. Çok başlıyım aşkım sana gelmesin. Güzel baktın gözlerime, kulak verdin sözlerime, otur ağla dizlerime, ayağına taş gelmesin, ayağına taş gelmesin, taş gelmesin. Güzel baktın gözlerime, kulak verdin sözlerime, otur ağla dizlerime, ayağına taş gelmesin.